Paylaş Benimle evinde amacımız hazır olan, hikayesini paylaşmak isteyen insanların aracılığıyla her evdeki hikayeye de ortak olabilmek aslında. Bugün Eylem Erdem Uğurlu ile buluşacağız bu evde ve Eylem bizlere çocukken yaşadığı cinsel istismardan yola çıkarak hayatının uzun yıllarının nasıl karanlıkla geçtiğini ve sonrasında kendini nasıl dönüştürdüğünü anlatacak. Eylem henüz beş yaşındayken yaşadığı apartmanda komşusunun oğlu tarafından bir cinsel istismar yaşıyor. Eylem o günden sonra uzun yıllar boyunca büyüme hikayesinde rüyalarında hep bir siyah duman görüyor ve aslında istismarcısının bu şekilde kendisini takip ettiğini düşünerek yaşıyor. Yıllar sonra yaşadığı farkındalıklarla hem kendi çocukluğu için hem de bu ülkenin tüm aileleri için ses çıkartmak konusunda bize anlatacakları var.